Diyor ki biz haddini bildirmek diyor, görmezden gelmektir diyor. Evet, bazen öyledir ama bazen de genel, yani genelde de herkesin evvela içinde olduğu konumu belli etmek gerekir. Yani diyor ki işte bu Sezen Aksu Adem aleyhisselam atamız ve Havva annemize söz eden aleyhisselam Havva, bütün Allah'ın selamı, bütün iman eden, tövbe eden, halini düzelten ve dost doğru şekilde Rabbine giden veya iman üzere gidenlerin üzerine olsun. Diyor ki işte o haşa cahil demiş. Aslında kendi cehaletini kusmuş açık şekilde. Bunda şüphe yok. Sonra da işte şeytanın sanatçı sözde. Aslında şeytan adının kendisi. Şimdi bu kişiyi görmezden gelirsek asıl cehalet işte bunu prim vermektir diyor. Hayır. Yani cehaletin prim, ya cehaletin hüküm sürdüğü bir toplumda o bir tane cahil, bir tane rezil prim görmezse diğeri görür. Mesele herkesin ne mal olduğunu tam ibra beyan ederek artık konumları doğru belirleyecek bir hale oluşturmaktır. Yani cehaleti ortadan bitirmek. Böylece herkes olması gereken, kendini belirlediği konuma yerleştirilsin. Bu yüzden de konuşulması ve her haddini bildirilecek şekilde deliller dahilinde, hikmet dahilinde açıklamalar yapılması gerekir. Her şeyi bilen Allah'a övgüler olsun. Yoksa cahillere eğer ki işte şey yaparsan, görmezden gelirsen, bilmeyenlere onun rezil halini ortaya koymadan, o zaman bilmeyenler onu haklı zanneder ve peşine takılmaya devam eder. O da kendini bir halt zannetmeye devam eder. İşte toplumun içinde olduğu rezil hal daha beter sürdürülür. Hamdolsun Rabbimiz bize yolumuzu, bilmediğimizi öğreten, yolumuzu aydınlatandır. Her şeyden haberdardır. Kuşkusuz dönüş zatı onadır. Artık bu cahillere prim vermeyelim. Gerçekten kapkara cahil, rezil şeytanın uşaklarına, taraftarlarına prim vermeyelim. Hakikate, güzele, hikmete, ilme, doğruya değer verelim ki biz de yükselenlerde olalım. Elhamdülillah.